Hızlı olmak yetmez, dikkatli de olmalısın. Görsel hafızanıza meydan okumak için tasarlanmış olan Redka Renkli Küpler eğlenceli bir görsel hafıza oyunudur. Renkli Küpler kutusu içerisinde bir nasıl oynanır kitapçığı, 77 oyun kartı, 4 oyun platformu ve bir seti 16 renkli küpten oluşan 4 adet set bulunur. Renkli küpler 2, 3 ya da 4 kişiyle birlikte kutu içerisinde gelen kart ve küplerle oynanır. Kartlar üzerinde farklı görseller bulunmaktadır. Her küpün üzerinde ise 6 farklı şekil bulunur. Oyuncular öncelikle kartları ters olarak zemine yerleştirir. En üstteki kart oyunculardan biri tarafından ters çevrilir. Oyuncuların amacı açılan karttaki görseli küpleri kullanarak en hızlı şekilde dizmektir. Şekli ilk tamamlayan kişi renkli küp diye bağırır ve dizilimi doğruysa kartı kazanır. 10 turdan sonra en fazla kart toplayan oyuncu oyunu kazanır. ALTERNATİF OYUN ŞEKLİ. Herhangi bir oyuncu en üstteki kartı açar. Oyuncuların kartta bulunan görseli hafızalarında tutmaları için 10 saniyeleri vardır. Kart daha sonra kapatılarak yerine koyulur. Oyuncular hafızalarında tuttuğu kart desenini küplerle oyun tablosu üzerine yapmaya çalışır. Şekli yapan ilk oyuncu renkli küp diye bağırır. Doğru şekle sahip ya da en fazla küpü doğru yere yerleştiren oyuncu oyunu kazanır. Redka Renkli Küpler oyuncularda parça bütün ilişkisini kavrama, dikkatini toplama, şekil zemin ilişkisi, varlıkları çeşitli özelliklerine göre eşleştirme, gruplama, el ve göz koordinasyonu becerilerini geliştirir.